Polis geçtiğimiz günlerde Sarallar suç örgütüne operasyon düzenlemiş ve adı örgüt yöneticisi olarak geçen iş insanı Erdal Acar'ı tutuklamıştı. Acar'la ilgili ortaya atılan iddialarsa akıl almaz. Yakın dostum dediği Oktay Üzümcü beş yıl önce kaldığı villada öldürülmüş ve bir cinayete kurban gitmişti. on yaşındaki oğlu tek mirasçısıydı ve serveti ona kalmıştı. İşte medyatik iş insanı Erdal Acar'ın Üzümcü'den kalan iki yüz on beş milyon değerindeki villayı yaptığı baskılarla küçük çocuğun elinden aldığı ortaya çıktı. Üstelik dahası da vardı.
Adamların kulağını bük. Kuş uçsa haberim olsun.
Başım gözüm üstüne ağam.
Burada tam herhangi bir menfi, herhangi bir çıkar yok. Burada bir iş falan gibi hiçbir şey yoktur.
İş adamı Erdal Acar, Sarallar suç örgütüne yapılan operasyonla gözaltına alınmış, örgüt yöneticisi suçlamasıyla tutuklanmıştı. Haraç alıp insanların malına el koyan o çetenin sonunu getirense on yaşındaki bir çocuğa miras kalan yaklaşık on iki milyon dolar, yani iki yüz on beş milyon lira değerindeki bir villa oldu.
Yani biz şimdi burada on, on milyon T L civarında.
İş adamı Erdal Acar'ın dostum dediği Oktay Üzüm bundan beş yıl önce İstanbul Beykoz'da bir villada cinayete kurban gitti. İşte o adamın öldürülmesi sonrasında tek mirasçısı on yaşındaki oğluydu, ancak iddiaya göre Erdal Acar dostum dediği adamın mirasçısının malına ortak oldu. on yaşındaki çocuğa İstanbul Beykoz'daki villa ile birlikte büyük bir servet kaldı. Ama iddiaya göre iş adamı Erdal Acar o villaya göz dikti. Öldürülen Oktay Üzüm'le aramızda ticari ilişki var diyerek değeri yaklaşık iki yüz on beş milyon lira olan villayı ailenin elinden aldı. Savcılık dosyasına göre Erdal Acar iki yüz on beş milyon lira değerindeki o villa için aileye Beykoz'da yedi, Çengelköy'de de üç daire sözü verdi. Taraflar anlaştı ancak aileye yüklü miktarda vergi çıkınca bu kez taraflar bir kez daha karşı karşıya geldi. Üzüm ailesi mahkemenin yolunu tuttu. Erdal Acar da aileyle bir kez daha toplantı yaptı. Vaat ettiklerinin yarısını ödeme, aileye verilecek para ve gayrimenkulün yarısının da çeteye döneceğini söyledi. Aile savcılığa giderek hem iş adamı Erdal Acar hem de babası İsmet Acar hakkında suç duyurusunda bulundu. İfadelerinde iki yüz on beş milyon liralarının haksız yere ellerinden alındığını söylediler. İşte bu ifadeler sonrası polis operasyon için o çeteyi teknik takibe aldı ve bir yılın sonunda da Sarallar Suç Örgütü'ne operasyon düzenlendi. Sarallar Suç Örgütü İstanbul, Bodrum ve Çeşme'de esnafı haraca bağlayıp zorla mallarını üzerine geçirmişti. Yine Erdal Acar'ın ismi magazin dünyasındaki anlaşmazlıklarla da gündemdeydi. Tarafları bir araya getirip soruna çözüm bulup sonra da onlardan pay alıyordu. İşte Oktay Üzüm'ün öldürülmesi yeraltı dünyasının kirli işlerini de ortaya çıkardı.